Selamünaleyküm dostlar.
Durumlarını da söyle videoya durumlarını.
Selamünaleyküm dostlar. Güzel bir yuvaya geldik.
Dayı ne der? Yerdeki ne der?
Yedi saatten aşağı uçmaz.
Dayı.
Uçarsa benim kardeşim.
Yerdeki sarı göz erkek değil mi abi?
He he. Sarı göz eke.
Sarı göz erkek, gö, eke yedi saatin altında uçmaz diyor.
Altında uçarsa kuş benim abi. Aldıkları paranın iki katını da ben alayım. O kadar da garanti.
Aldıkları paranın iki katına da ben alırım diyor. Bu dunuk ne yapar abi Taclı?
Bu, bu da sarı göz erkek. Bu iki saate yakın uçuyor. Yedi tane sekiz tane ha bu kadar kalıyor.
yedi tane sekiz tane
Yere binerse kalıyor.
He bilmem.
aa, o kadar kalıyormuş arkadaşlar bak.
Hep çok uçuyorlar kardeş. Ben zamanım yok. Pancara başladım.
Pancara başlamış dayım.
Bırak.
Pancar sökmeye başlamış. Şu an diyor zamanım yok diyor abi.
Abi bırak
Abim anla diyor abi. Kendi kuşunu kendi anla diyor abiler. Hem uçum yerinden hem de Allah'ın izniyle evinden alacağız kuşları abi.
Evet şunu söyle Murat abi.
Bak kardeş.
Kiremitli.
Daha şahları da yok kuşun.
Şahları geliyor. Bu da hazır.
Kiremitli güllü dişi değil mi dayı?
on tane erkek, on tane, on bir tane havada gurul gurul dönüyor.
Erkek abi.
Duydun mu?
Bak on tane, on bir tane gurul gurul dönüyor o kuş. Öyle boş beleş kuş değil yani.
Duydunuz mu abiler? Sesli kuvvetli dönüyor diyor. sekiz tane, on tane, on bir tane kiremitliye.
Aa bundan da sarı koca erkek zaten bacı kardeşler. Aha o go erkek.
Göğlen.
He.
yedi saat uçandan.
He, ondan bu bacı o tüyde.
O da tüyü. Evet.
O da dön, o, o da aynı.
Onun durumu ne?
O dört tane, beş tane ama yüksek alıyor he.
Yeni yeni başlattı. He, yeni yeni.
Yüksekten alıyor.
Tamam abi.
Bak dört tane buradan bunları vereceğim.
<clears throat> Tamam abi. <coughs> Tamam abi. O çok uçandan benekli kardeş Sinan.
Çok uçandan benekli tüyü de olan kardeşler.
He, aynı yuva cücükleri.
Tamam.
Aynı yuva cücükleri.
Aynı yuva kardeşiymiş hatta. Bir alt yani aynı ana babalar.
Kardeş aha bu zehir bak bu yeni kafayı dikip dönmeye başladı.
Ay maşallah. Tüy işte. Kızıl.
Kızıl.
Yeni yeni atılıyor abi bir tane kaç.
He bak.
Bir tane kahve çıktı la oradan.
Çıkın çıksın. Onu da vereceğim bak o kahve bir.
Kızıl iki.
Kahve ne diyor? Kızıl yeni yeni.
Kahve ne diyor dayı? Kahve kendi çıktı.
Yeni yeni kafa.
Hepsi yeni kafayı dikiyor bunların kardeş.
Bunlar yeni yeni kafayı dikiyor.
Hep dönmeyen yok.
Yeni yeni kahveyi dikmeye başlamış ha kahveyle kızıl arkadaşlar.
Bunlar da zer taraf herhalde.
He, bunlara dönmeyen yok kardeş.
Ver lan kahve aynalı.
Kahve aynalı.
Ay maşallah. Çıkmasınlar.
Gözünü bir göstererek dayı.
Bırak döner o da döner. Bırak döner kuş.
Bu da başlatmış yeni yeni.
He, bırak dönmesi lazım.
Doğru mu abi?
Şöyle.
Tamam abi hazır.
O da dönüyor.
Sıkıntı yok. O da hazır. Yani yeni yeni. Dört tane beş tane tutuşturmaya başlamış. Abi kahve aynalı da güzel maşallah.
Yere bak. Sarı göz değil mi o kahve Kamil? Şey burada sarı göz değil mi onlar?
Sarı, hep sarı kuş. Pembe çakı bir tane çakı kuş var orada, başka yok.
He.
Bu da kafayı dikti. Doğru mu Murat Bey?
He.
Bu da o beneklerden herhalde. Bu da kafayı dikmiş arkadaşlar.
Bu da miskinin bir alt yuvacı kardeşi demin ki gördüğüm miskinin.
Erkeğin.
He. Bir alt yuva, bu da dişi zaten.
He.
Bir alt yuvası.
O da kafa dikti.
He. O da hep
O da güllü, o da dişi, o da
Tamam abi.
dönmeyen yok.
kafayı dikmiş.
Dönmeyen yok diyor. Hepsi yeni yeni hep başlattılar diyor.
Ha, hepsinin durumu abi ya. Bak normalde hepsi hamle gibi bak. Bu biraz ağır onlardan. Bu biraz ağır onlardan. O çok o şeyler ne diyorlar ona. Yeni yeni dikiyor hiç durmadan dönüyor o. Ha odunu.
He
Sık da biraz diyor.
He.
sık da biraz değil mi?
Hiç durma yok onda. Ha.
Bir tane daha fındık çıktı fındık. O da güllü.
Abi güllü.
Dunuk güllü.
Bunu kullü mü?
He.
Onlar yeni. Onlar daha ufak. Onları hiç uçurmadım.
He mi?
He.
Tamam abi o kalkmamış havaya.
Aha kardeş ko aynalı.
Bizim kulle havaya kaldırmamış.
He. O da yeni yeni dönüyor. Açtı yani o da açtı.
Go aynalı, o da kafasını yeni yeni dikmiş. Sarı göz.
Açmış işte ya o da aynalı.
Bu da aynı yuva kardeşi. Bu da aynı dönüyor. Yeni yeni.
Bu da aynalı yuva kardeşi.
Aynı yuva kardeşi bu da.
O da yeni yeni açmış. Öbür kızıl kahvelerine kafayı dikmiş ama doğru mu?
Heh, bak bun, bunlar yeni.
Benekli.
Yeni uçtu bunlar.
Bunlar yeni kalkıyorlar.
Heh, bunlar daha yeni kalkacak.
Evet.
Ay maşallah. Ne tatlılar.
Bir tane daha alacak burada.
Dayımın kuşlar hep aynalı, güllü, Sinan.
Aynen.
Bu.
Bu da yeni bak. Bu da yeni uçtu. Bu da yeni. Bu.
Tüy de arkadaşlar bu kuşlar.
Üç tane hava görmedi orada. Gerisi hep havada kuşlar. Üç tane
He.
Üç tanesi hava görmedi, gerisi hep havada.
he, hiç de yeni getirdim bunları. O da arkadaş pancara başladık. Zamanımız yok.
Öbür taraftan değil mi?
He.
Şimdi öbürlerini oradan mı vereceğiz damızlık yerinde?
He oradan vereceğim. He. Bunları oradan vereceğim.
Abi söyle şimdi damızlık yerine de gideceğiz abi.
Abi şimdi damızlık yuvasına da gidiyoruz dayımın.
He, bunun anasını babasını da gösteririm kardeş.
Buradaki uçurdukları
Sıkıntı yok.
Buradan kaç tane dayı bir sayalım mı?
uçurduk hepsi. La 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 karıştırdık.
La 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 la.
İstersen alır hepsini biliyorum gelsinler.
Karıştırdık la.
Yok yok korkma korkma.
Bura uçum yeri şimdi damızlık yerine de gidip buradan da alacağız dayımdan.
Aynen dayı.
İşi rast gelsin bizi destekliyor.
Gelin bana bu tarafa.
Buraya alak mı la hepsini?
Onlar girer ben ayrılacağım.
Abi.
Gel bak şuraya gel gel. Gelin bak.
Abiler birazdan damızlık yuvasına da gideceğiz.
Erken gelsen uçururdun.
Biraz daha oradan alacağız. Erken gelsek uçururdum diyor.
Uçururdun gözleriyle de görürlerdi kardeş.
Abi işte anca geliyor.
He.
Abi anca işte oydu oraya git buraya git.
Ha bir onu uçurmazdım. Onda uçurdum mu bekleyemedi abi bunu. O bizi rehin aldı. O kanadına yine iki saattir açtı.
Birazdan da damızlık kumesini çekeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz damızlık kumesinde.